Sizlere dünyanın en şanslı kişisini söyleyeceğim. Yani bu kişiyi tahmin edin kim? Tabii ki kardeşim. Şu an kardeşimin hesabındayım. Bir saat kadar mı? Yarım saat kadar önce bir video gördüm YouTube'da. Hiper şarj star hediyesi verildi. Ücretsiz link vardı. Ya açayım dedim. Açtım. İçinden Darryl'in hiper şarjı çıktı. Daha yeni bir hiper şarj yani. Darryl'in hiper şarjı. Göstereyim hemen size de. Bakabilirsiniz. Sağda. Daha hiper şarj gelmemiş. Zaten yazıyor. Bu hiper şarj sezonun ilerleyen günlerinde satın alınabilecek. Daha hiper şarj tam gelmedi. Kardeşime hiper şarj çıktı. Yani böyle bir şans yok. Bir de kardeşime 2 mega ölü kutu geldiydi ücretsiz. Onları da açtım. İçinden 19 çıktı. Ya ne kadar şanslı bu kardeşim ya. Bana 9, 10 falan çıktı. Kardeşim vallahi çok şanslı. Bana hiper şarj El Primo'nun hiper şarjı çıktı. Çok saçma geldi bana. Örneğin hemen yeni karakter bir tane vardı. Heh, bu. 8 bitin de daha gelmedi. Ama gelecek yakında. Yani böyle. Ya kardeşim dünyadaki en şanslı kişi. Neyse arkadaşlar. Videoyu bitiriyorum burada. Görüşürüz. Bay bay.